Gençlere İslam'ın nereden geldiğini anlatmak için bir harita lazım. O haritada Habbab'ın sırtıdır. İçeri girdiği an Hazreti Ömer onu mindere oturtuyor ve şöyle söylüyor. Bu mindere önce Bilal, sonra Ammar, sonra da sen oturmaya layıksın. Kaçıncı sıraya koydu Habbab'ı? Üç. Gel otur mindere diyor. Habbab binerek biraz içlenerek oturuyor. Ey Habbab kalk. Gençlere iman nasıl eriştiğini bilmiyor, kıymetini bilmiyor. Ödediğin bedelleri anlat, gençlere örnek olsun diyor. Kalkıyor Habbab ayağa, şöyle gömleğini sıyırıyor. Belini gören kafasını çeviriyor, dili tutuluyor. Belinde yumurta yumurta izler ama bir deriyi ne yaparsan yap böyle bir hale gelemez. Şöyle bakan kafasını çeviriyor, dayanamıyor. Ve Habbab bin Eret devam ediyor. Ya Ömer, sen beni üçüncü sıraya koydun ama bilmediğin bir şey var. Bilal'e çok işkence ettiler. Ama Hazreti Ebubekir onu satın aldı, azat etti, işkenceden kurtuldu. Ammar'a çok işkence ettiler. Ama Ammar'ın anne babası şehit edildikten sonra bir daha kimse Ammar'a ilişmedi. Senin şu kardeşine on üç yıl kan kusturdular. Ateşlerden dayanamayacak hale geldi. Şuurumu yitirdim, acılar içerisinde kıvrandım. Çoğu zaman bayıldım öyle kaldım. Senin şu kardeşin on üç yıl çok çekti ve onu kurtaran birileri olmadı ey Ömer. Hazreti Ömer açık gömleğindeki sırtına bir öpücük konduruyor. Vallahi minderimin baş köşesi, birinci sırası artık sensin ey Habbab diyor.